Tohum Otizm Vakfı, Seç bir, Sosyoloji ve Eğitim Çalışmaları Merkezi. Yüzlerine kaş ve bıyık çizilmiş kız çocukları fotoğrafının üzerinde Eğitimde Engelli Hakları, Okulda Birlikte, Hayatta Birlikte yazdı.
Eğitimde Engelli Hakları, Okulda Birlikte, Hayatta Birlikte isimli projeye
Betül Olgun, Tohum Otizm Vakfı Proje Koordinatörü.
geliştirmiş olduğumuz öğretmen kılavuzunun yaygınlaştırılması faaliyetiyle başladık. Dört bölgede on yedi ilden doksan öğretmenle ikişer günlük atölyeler düzenledik.
Bu iki gün boyunca zihnime kazınan en önemli kavram sağlamcılık oldu. Hak temelli bakış açısının oturması açısından
Mehmet Cem Yıldız, Psikolojik Danışman, Mersin.
bu sağlamcılık kavramının iyi tanınması gerektiğini düşündürdü bu eğitim.
Proje ile evrensel,
Bayram Gökçe, Okul Müdürü, Adana.
kapsayıcı, erişilebilir ve hak temelli desteklerle birlikte ilerlemenin farkındalığını oluşturmaya çalışıyoruz.
Öğrenciler bir kütüphanede yerde oturmuş öğretmenlerini dinliyor.
Kapsayıcılığın ne olduğunu anlatmak yerine kapsayıcı bir e,
Merve Tuna, Ebeveyn Danışmanı, Eskişehir.
zemin yaratarak e, dahil olmamızı, katılmamızı e, çok iyi sağladılar ve model oldular aslında.
Öğrencilerin birlikte eğlenip eğitim alırken çekilmiş fotoğrafları gösteriliyor.
Pandemi koşulları ve beraberinde gelişen uzaktan eğitim sürecinde karşılaşılan zorluklar
Melike Ergun, İstanbul Bilgi Üniversitesi, Seç bir Proje Eş Koordinatörü.
ve bu zorluklara yönelik geliştirilen stratejileri birbirimizle paylaşmak, aynı zamanda birbirimizden güç de almak amacıyla dört deneyim paylaşım buluşması gerçekleştirdik.
Pandemide de yine biz bir araya geldik. Kendi deneyimlerimizi ve çözümlerimizi paylaştık.
Okul bahçesinde gülümseyerek poz veren öğrencinin avcı maviye boyanmış.
İhtiyaç temelli herkes için kapsayıcı bir eğitimden bahsediyorsak burada değişmesi ve dönüşmesi gereken şey
Ayşe Öztürkçe, sınıf öğretmeni, İstanbul.
bizim zihinlerimiz ve bizim zihinlerimizde yer alan kavramların anlamları. Bunları dönüştürdükten sonra gerisi kendiliğinden zaten geliyor.
Öğretmen kılavuzundaki etkinlikleri öğrencilerle beraber yaparken
Şeyma Büyükurvay, psikolojik danışman, Kocaeli.
engelliliği sadece çeşitliliğin, sonsuz bir çeşitliliğin parçası olarak aktarmak
Gülümseyerek poz veren öğrencilerin fotoğrafları gösteriliyor.
tam da okulda birlikte, hayatta birlikte olmaya dair.
Yeşil tahtaya farklı olmak iyidir, tat, par yazılmış. Beyaz zeminde Tohum Otizm Vakfı'nın güneş çizimli logosu ve rengarenk harfle Seç bir, Sosyoloji ve Eğitim Çalışmaları Merkezi logosu belirdi. Altında Sabancı Vakfı hibe programı ile desteklenmiştir yazıyor. Engelli erişimi w w w nokta sebeder nokta org.